PROLİFE Güvenlik Sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni nesil PROLİFE yüz tanımalı kamera kayıt cihazı tanıtımı, genel ayarları ve mobil program ayarları nasıl yapılır onları anlatacağım. Cihazımız 8 kanal bir kayıt cihazıdır örnekte. Tabi 4 kanal, 8 kanal, 16 kanal aynı menüye sahiptir. Cihazımız ProLife'ın yeni serisi yüz tanıma özelliği olan bir kayıt cihazıdır. Yani yüz tanıma özelliği kamera sistemi gördüğü her insanın fotoğrafını çeker ve burada listeler. Yani insan belirleme, insan iskeletini algılama özelliğine sahip olduğundan sadece insanların fotoğrafını çeker. Mesela örneğin kamera gördüğü bir hayvanın fotoğrafını çekmez. Herhangi bir canlının fotoğrafını çekmiyor. Sadece iskelet yapısından insan olduğunu algılıyor ve insanların fotoğrafını çekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi listeliyor. Bunu kayıt oynatma ekranında da birazdan anlatacağım. Oradan da fotoğraflı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Cihazımızın mouse'una sağ tıkladığımızda ana menü ve alt menüler var. Burada en çok kullanacağınız ana menü ve kayıt oynatma menüsüdür. Ana menüde giriş yapalım. Burada kayıt, kayıt ayarları, flash belleğe kayıt yedekleme gibi ayarlar var. Alarm ayarlarında harekete duyarlı kayıt yapıyorsunuz. Kayıt izlerken, kayıt izlerken hareket olan yerleri size kırmızı renkte verecek. Yani kayıt izlerken zamandan tasarruf sağlayacaksınız. Birazdan onun örneklerini göstereceğim. Human Detection da insan belirleme, yani insan algılama sistemi. Aynı şekilde o da biraz önce harekete duyarlı kayıtlı iştirak çalışıyor. İnsanı algılıyor. Burada fotoğrafını çekiyor. Yüz algılama da aynı şekilde. Burada kanal kanal etkinleştirebiliyorsunuz. 1'den 8'e kadar, 4 kanallarda 1'den 4'e kadar olur. 16 kanallarda da 1'den 16'ya kadar olur. Hepsini etkin yaptığınızda bütün kameralarınız gördüğü insanların fotoğrafını çeker. Burada en çok kullanacağınız mouse'a sağ tıkladığınızda kayıt oynatmadır. Kayıt oynatmada örnek verelim, tarih seçiyoruz. Burada tarih seçtiğimizde 0'dan 24'e kadar, yani bir günlük kayıtlar var burada görüyorsunuz. Bir günün kayıtları. Biraz önce anlattığım harekete duyarlı kayıtta kırmızı işaretler veriyor size demiştim. İşte en önemli yer burası. Örneğin eskiden bir kayıt, bir olay olduğunda kayıtları izlerdik. Olayın hangi saatte olduğunu bilmezdik. Oturduk saatlerce, örneğin sabah 7'de olmuş ama kaç kaç geç olmuş veya tam saatini de bilmezdik. Oturduk 7'de başlatırdık kayıtları. Saatlerce insan nereye gelmiş, nereden gitmiş gibi süremizden çalınırdı açıkçası. Hani saatlerce kayıt izlerdik. Ama şimdi bu sistemde şöyle bir şey var.
Bakın 24 saatlik kayıt yeşil 24 saat kaydetmiş ama insanın olduğu alanları kırmızı kırmızı vermiş. Mouse'un yuvarlak topuyla da yuvarladığımızda saat dilimlerini daraltıp açabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ben şöyle açayım mesela, böyle kaydırabiliyorsunuz. İnsanın olduğu yerleri kırmızı olarak veriyor. Örnekten bakalım mesela. Kırmızı olan bir yere tıklıyorum. Evet, kırmızı olan yere tıkladım. İnsan algılayan kısımlar kırmızılar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşımız sipariş kontrollerini yapıyor. Genel olarak kırmızılar harekete olduğu yerleri gösteriyor. Buradan çıkış yapalım. Ana menüde sistem ayarları var. Genel ayarlarda tarih, saat gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Takvim ayarları. Ağ ayarları DHCP her zaman biz etkin gönderiyoruz. Tüm ayarlarını yapıp gönderiyoruz. Otomatik IP alır ve buradan bağlandığını görürsünüz. Ana menü, sistem bilgisi, versiyon. Burada bağlı yazar ve bağlı olduğunu görürsünüz. Birazdan bu menüye de geleceğim mobil ayarlarla ilgili. Araçlarda HDD yönetimi, kullanıcı yönetimi, online üyeler, ekran ayarları gibi menüler var. Burada en çok kullanacağınız HDD yönetimi. Sistem her zaman okuma yazmada olacak. Hem okuyacak hem de yazacak. Yani hem kaydedecek hem de size izletecek. Formatı budur. Okuma yazmada olacak. Burada da yazıyor zaten. Format diske bastığınızda tüm kayıtlarınız siler. Burada uyarı verir zaten. Bu operasyon diski silecek. Devam etmek için tamama, çıkmak için iptale basınız. Tamama bastığınızda tüm hard diskteki bilgileriniz silinir. Buradan çıkış yapalım. Kullanıcı yönetiminde burada admin şifre değiştirdi. Cihaz fabrikasyonda şifresiz gelir tüm cihazlar. Eski şifreyi boş bırakıp yeni şifreyi başında bir büyük harf olacak şekilde, örneğin ProLife'ın büyük harf P 1, 2, 3, 4 örnek veriyorum. Tabii siz farklı şifre koyarsınız. 6 yine aynı şekilde Shift tuşuna basıp P'yi büyük 1, 2, 3, 4 dediğimizde ve tamam dediğimizde şifreniz oluşur. Tabii eski şifreniz varsa buraya eski şifrenizi de yazıyorsunuz. Ondan sonra yeni şifre, yeni şifre, tekrar tamam dediğinizde cihazınızın şifresi değişir.
Varsayılan ayarlar, hepsini işaretlediğimizde tikleri cihazı komple fabrikasyon ayarlarına çeker. Sizlere burada göstereceğim başka bir özellik sistem menüsü. Sistem menüsünde HDD bilgisi var. Yine aynı şekilde hard disk içindeki hard diski gösterir. Log bilgisi cihaza bu tarihlerde atıyorum 11 Ocak'tan 26 Ocak'a kadar tarama dediğinizde cihaza ne müdahaleler yapılmış mesela onları gösterir. Birisi gelir kayıtlarınızı mı silmiş, cihazın hangi ayarlarıyla oynamışlar. Cihaza yapılan tüm müdahaleyi cihaz kendi içerisinde log olarak saklar ve bunu size burada sunar. Versiyon bilgisi. Burada cihazınızın sistem versiyon numaraları var. Tarih saatini veriyor. MAC adresinizi veriyor ve seri numarası. Cep telefonundan izlerken bu seri numarasını kullanıyorsunuz ve cep telefonunuza XMeye Pro programını kurduğunuzda programı kurarken size QR kod isteyecek. QR kod tarayın diyecek. O QR kod burada işte. İsterseniz direkt böyle tutarak da telefonunuzun kamerasını böyle tutarak da okutabilirsiniz veya üstüne bir tane tıkladığınızda QR kod büyür. XMeye Pro programına bu QR kodunuzu okutacaksınız. Parolanız varsa parolanızı da gireceksiniz. Parolanız yoksa boş bırakacaksınız. Tamam dediğinizde cep telefonu mobil izlemesi işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Bazı müşterilerim soruyor QR kod nerede? Evet, QR kod burada. Tekrardan gireyim. Ana menü, sistem bilgisi, versiyon, en üstteki seri numarası. Bu alttaki seri numarası da mobil programı indirmek için kullanılan QR kod. Yani bu kameranıza bu QR kodu okuttuğunuzda telefonunuz Apple ise Apple Store'a, Android ise Google Play'e direkt yönlendirme yapar. XMeye Pro programı indirmenizi sağlar. Ama programa seri numarası için QR kodu bunu okutacaksınız. Zaten altında yazıyor. Seri numarası ve app yani aplikasyon. Bu aplikasyonun QR kodu, üstteki de seri numarasının QR kodu. Bunu okuttuğunuzda telefonunuza otomatik bağlanacaksınız. Zaten internetinizi kayıtçı modemden kayıt cihazına internet verdiğinizde otomatik IP alacak ve burada bağlı olarak yazacak. İlk taktığınızda bağlanıyor diye bir 15-20 saniye bağlanıyor konumunda olur NAT durumu. Ondan sonra direkt bağlı olur. Yani internet cihaza geldi. Sorun yok demektir. Sizlere bir de kayıt izlerken yüz algılama özelliğinden bahsedeyim. Mouse'a sağ tıkladığımızda kayıt oynatma menüsünün yerini biliyoruz artık. Kayıt oynatma. Burada kayıt oynatma seçenekleri, yani oynatma modları, yüz arama modu. Örneğin ayın 25'i bugün tıkladığımızda burada size bugün kameranın görmüş olduğu yüzler ve seçenekler gelecek. O kameraların üzerine tıkladığımızda hangi kameranın hangi görüntünün üzerine tıklarsanız direkt o kaydı oynatır size. Evet, burada yüzlerin fotoğrafını görüyor.
Tıkladığınızda kısa yoldan o gördüğü insanın o an neler yaptığını izleyebiliyorsunuz kısa yoldan. Buradan da zaten çekmiş olduğu yüzleri tamamen fotoğrafını listeliyor. Bunu emniyete kayıt verirken atıyorum 20 Ocak'ta bir olay oldu. Şu şu tarihler arasında kayıt oynatma menüsüne girdiğimizde yüz arama yaptığımızda o gün gördüğü insanların fotoğrafını burada listeliyor. Örnek veriyorum. Şu insanı görmüş. Bakalım o insan o saatte neler yapmış gibi. Böyle kayıt oynatma özelliği mevcut. Sağ tarafta yüz tanıma özelliğini buradan kaldırabilirsiniz isterseniz. Yüz algılama seçeneği var burada. Yüz algılamaya tıkladığınızda orada seçenek kalkar. Tabi yine fotoğraf çekmeye yine devam eder. Onu kaldırdığınızda yüz algılama özelliği devre dışı kalmış olmuyor. Tekrardan tıkladığımızda gelir. Cihazın genel ayarlarına şöyle bir bakalım. Mesela sağ klik yaptığımızda dörtlü izleme, 1 ve 4. kanallar, 5 ve 8. kanallar olarak verir. 8'li izlemeye bastığımızda bir tane kanalı büyük, 7 tane kanalı küçük kutucuklar olarak da verebilir. Hangisinin üstüne çift tıklarsanız o kanalı büyük çerçeve içerisine alır. 9'lu izlemede normal 9 tane ekran, 8 tane kamera ekranı, bir tane de kameraların anlık kilobayt tüketimlerini gösteriyor. Ve şunu da geçmeden belirteyim ki bu cihazlarımız H265, Ultra H265 Plus sıkıştırma özelliğine sahip olduğundan hard diskten tasarruf sağlar. Ortalama şöyle söyleyeyim, 250 GB ile 8 kamera 20 gün kayıt yapıyor. 24 saatte. Normalde eski tip kayıt cihazlarında en fazla 4 gün veya 3 gün kayıt yapar. Bu cihazlarda Ultra H265 sıkıştırma olduğundan hem görüntü kalitesini hiç bozmuyor ve kendi içerisinde videoyu sıkıştırarak size uzun süreli bir video saklama imkanı sunuyor. Tekrardan dediğim gibi cep telefon programı XME Pro. Burada da zaten şöyle bir seçeneklerde şöyle bir şeyler var. Mesela görüyorsunuz, hareket ettiğimde çerçeveler kırmızı oluyor. Dikkat ettiniz, bakın bu kırmızı oldu şimdi. Ben burada hareket edeyim. Hareket ettikçe kanallar kırmızı olacak. Kırmızı çerçeve içerisine alacak kanalları. Evet. Ve hareket ettiğimde şuralara dikkat edin. Burada insan simgeleri çıkacak.
Evet. Bu kırmızı işaret simgeler de şu an cihazın kayıtta olduğunu gösteriyor. Tüm kanallarımız şu an kayıtta. Onun da yerini açayım size. Kayıt modu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaralı kanallar, 7 ve 8 numaralı kanallar 8'de kayıtta. Örnek veriyorum, benim 6 tane kameram var. 2 tanesi boş. Boşuna kaydetmesin derseniz 7 ve 8'i kapatırsınız. Bakın kaset işaretleri gitti. Tekrardan açmak isterseniz kayıt modu 7 ve 8'i açıyorum. Kaset işaretleri geri geldi. Şu an kaydetmeye devam ediyor. Sistem son sürüm. Güzel bir yazılım var. Memnuniyetle kullanacağınız, şu ana kadar satmış olduğumuz bütün müşterilerden çok olumlu yorumlar aldık. Herkes arayıp çok cihazın kullanımının çok rahat ve basit olduğunu, zaten Türkçe menü, her şey gayet açık ortada. Bilgi olarak herkes çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. Herkesten çok olumlu dönüşler aldık. Şifrenizi unuttuğunuzda onu nasıl sıfırlama yapacağınızı da sizlere göstereyim. Mesela ana menüye gireceğiz. Şifre istiyor. Şifremi unuttum dediğinizde eğer soru cevap oluşturduysanız bunlarla da çözebilirsiniz. Veya bunları da unuttuysanız cevabı unuttunuz mu der. Karşınıza böyle iki tane QR kod verir. Cep telefonundan, kameraları cep telefonundan izlediğiniz XMeye Pro programında şifre sıfırlama diye bir QR kod var. Telefonunuzdaki XMeye Pro'daki QR kodu, bu doğrulama kodu QR kodunu okuttuğunuzda programınıza bir 6 haneli şifre gelecek. Atıyorum 865 937 diye bir numara verdi. Buraya 865 937 yazdığınızda şifreniz sıfırlanmış olacak. Cihaz şifresi olacak. Yeniden şifre oluşturabileceksiniz. Buradaki simgeler de biraz önce bahsetmiş olduğum gibi kırmızı kayıt işaretini gösteriyor. Mikrofon ses sistemi harici ses mikrofonu bağlayabilirsiniz. Onu açıyor. Bazı müşterilerimizden kanalı büyütürken şu simgenin üzerine tıklıyorlar. Bu simgenin üzerine tıkladığınızda müşteriler bize arıyor, diyor ki kamera siyah beyaz gösteriyor mesela. Onu da hazır video çekmişken göstereyim. CVI'ye alıyorlar. CVI'de kamera siyah beyaz gösterir. Çünkü bu kayıt cihazı 4'ün 1, 5'in 1 kayıt cihazı olduğundan AHD, TVI, CVI, IP analog kameraları destekliyor. Ekranı büyütmek istiyor mesela müşteri, çift tıklayıp yanlışlıkla buna denk geliyor. Burası CVI olduğundan kamera siyah beyaz gösteriyor. Buraya tekrardan çift tıklayacaksınız. Yuvarlak senkronizasyon gelene kadar ya AHD ya da yuvarlak senkronizasyon gelene kadar çift tıklayacaksınız. Kamera tekrardan eski haline döner. Orijinal moduna. Yuvarlak mod demek hangi kamerayı takarsanız onun modunu algılar, ona göre çalıştırır. Kameralarımız AHD olduğunda sistem AHD olarak çalıştırabiliyor.
Bu Human Detection biraz önce size göstermiş olduğum gibi hareket anında hareket olduğu yerde kırmızı yanar. Human Detection o işe yarıyor. 5M simgesi kayıt cihazının 5 megapiksel olduğunu gösteriyor. Yüz algılama işareti kamera yüz gördüğünde kırmızı yanar. Ve bu da APP video bağlantıları. Bu simge beyaz yanar sürekli. Eğer bu kırmızı yandığında bilin ki kayıt cihazınızı cep telefonundan izliyorsunuz veya izliyorlar. Örnek veriyorum, iş yerinde belli başlı 2 kişiye 3 kişiye yetki verdiniz. 3 kişi kameralara bağlanabiliyor. Bu simgeler her kanallarda olur zaten. Bu kırmızı telefon simgesi yanıyorsa, kırmızı olarak yanıyorsa internetten o an cihaz izleniyor demektir. Zaten telefonunuz otomatik bağlandığınızda siz de göreceksiniz, hemen kırmızı yanar. Şimdi Apple marka tablet veya MacBook'larda nasıl izleneceğini de gösterelim. Tabi aynı şekilde Android'in tabletlerinde de, Android'in cep telefonlarında da hepsi ortak menü. Hepsi aynı. Burada yaptığımın aynı işlemi Android'de, Android işletim sistemlerinde de yapabilirsiniz. Ben mesela burada MacBook Pro bilgisayarımıza XMeye programını indirmişiz. Çalıştıralım. XMeye Pro'ya dön diyoruz. Burada kullanıcı adı ve parolanızla kayıt olarak kullanıcı adı ve parolanızla da giriş yapabilirsiniz. Ben lokalden misafir girişi yapıyorum. Ama siz burada kendinize hesap oluşturup da giriş yapabilirsiniz. Giriş yapalım lokalden Agre. İlk önce cihaz eklemeyi göstereyim. Artıya bastığımızda New Year'a tıklıyoruz. Burada Device Name. Mesela buraya kameralar, ev, iş, ofis diye belirtebilirsiniz. Burası da seri numarası yeri. Seri numarası yerine biraz önce size menüde gösterdiğim seri numarasını manuel elden de yazabilirsiniz. Veya buraya tıkladığınızda bu QR koddur. Kameralar açılır. QR kodu kameraya QR kodu okutarak otomatik seri numaranızı buraya alacaktır. Kullanıcı adı admin küçük harflerle, şifrede cihazınızda şifre varsa şifrenizi yazıyorsunuz. Şifreniz yoksa boş bırakıp OK'ye bastığınızda şu ekran karşınıza gelecek. Online cihazınız internete bağlı, izlemeye hazır demektir. Tıkladığınızda ekran 9'a bölelim. Cihazım 8 kanal. Yine aynı şekilde burada izleyebileceksiniz. Çift tıkladığınızda büyür. Bir daha tıkladığınızda küçülür. Replay, burada replay tuşu kayıt izletme olanağı sunuyor. Aynı şekilde turuncular burada rengini farklı verir. Turuncular 7, turuncular kayıt var ama hareket yok. Pardon, özür dilerim. Turkuazlar Kayıt var ama hareket yok. Turuncu renkte olanlarda kayıt var, hareket de var. Buralarda hareket olduğunu da gösteriyor. Kullanımı mobil programda da aynı, cep telefonlarında, tablette de aynı şekilde bu göstermiş olduğum gibi izleme yapabilirsiniz. Biraz önce şifrenizi unuttuğunuzda sıfırlama nasıl yapılır kısmını anlatmıştım. Orada mobil programda bir şifre sıfırlama QR kodu açılıyor demiştim. Evet, o QR kod bu. Şifre sıfırlama ekranda cevabı unuttunuz mu dediğinde karşınıza QR kod çıkıyordu. O QR koda buraya tıkladığınızda mobil program üzerinde buna tıkladığınızda şifre sıfırlama kamera ekranı açılacak. Tabletinizin veya cep telefonunuzun kamerasını o QR kodu okuttuğunuzda bu program size burada şifre verecek. Biraz önce dediğim gibi o rakamları oraya sisteme girdiğinizde şifreniz sıfırlanmış olacak.